Oturumumuzda muhteşem bir İtalyan şef ağırlıyoruz. Claudio Şef yanında, İtalyan'ın şefi. Ee, ama gerçekten hem benim çok e, sevdiğim bir dostum, e, meslektaşım, hem de gerçekten Türkiye için çok büyük bir bize ödülsün sen. Çünkü bize İtalyan mutfağını olduğu gibi anlatan gerçekten de şahane bir şef. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Utanıyorum o kadar böyle bir şey.
Utanma, çok tatlısın, ne güzel. Enerjin de her zaman harika. Şimdi e, tabii ki İtalyan mutfağı ve Türk mutfağı aslında çok fazla birbirine benziyor ve temel maddemiz aslında un, karbonhidrat.
Çok benziyorlar. Evet, aynen öyle.
Evet. O zaman biraz böyle hem yakınlığından bahsedelim hem de senin Türkiye'de Özmen Un'la deneyimlerinden bahsedelim.
Valla biliyorsunuz İtalyan yemekleri insanlar düşünürken otomatik olarak da ne düşünüyor? Makarna ve pizza düşünüyor. Yani veya biraz da geniş düşünmek istersen böyle bir büyük sofralarda birkaç tane güzel ekmek arasında, focaccialarda falan filan. Bu çok normal bir imaj.
Hı hı.
Ee, e, Türkiye'de insanlar da ne zaman kalkıyor, ne düşünüyor, ne yemek yerim. Her zaman İtalyanlar gibi.
Tabii ki.
Ve e, sonunda e, Türkiye'de çok e, böyle değerli bir ullu mamulleri bir kültür var.
Kesinlikle.
Bazen noktalar benzer şeyler var, bazen farklar da. Ben burada gelirken kesinlikle zenginleştim. Çünkü benim tecrübesi burada tecrübesi öğrenirken bence baya bir değer benim için yarattı.
Ne güzel.
Ben çok mutlu oldum.
Sen bize bir değer kattın. Demek ki biz de sana bir değer kattık.
Ha, bu her zaman düşünüyor. Zaman iki kültür, farklı kültür birleştiriyorlar.
Evet.
Sadece daha zengin bir sonuç olabilir. Her zaman böyle. Ee, biz e, Özmen Un'a aşağı yukarı sekiz sene önce ilk defa tanıştık. Ee, biz senelerde Türkiye'de şey arıyorduk. Bir tanesi e, sürdürülebilirlik veren, standart veren bir un firma arıyordu ve çok zorlandık. İlk senelerde çok zorlandık. Ondan sonra o kadar güzel ekmek görürken, o kadar böyle bir değerli fabrika ziyaret ederken biz zannettik, biz düşündük yani bu belki doğru bir şirketle beraber çalışabiliriz. Ve mutlulukta en az böyle altı senedirden aşağı yukarı biz de beraber çalışıyoruz. Her sene daha fazla çalışıyoruz. İlk olaraktan bir çeşit un başladık. Onda iki, sonra üç, dört, beş. Şu anda biz de çok unlardan Özmen'de kullanıyoruz.
İtalya'nın bütün unları yani hemen hemen
Yani hala bir küçük bir miktardan İtalya'dan geliyor. Ama ağırlıktan e, Özmen bizim ana tedarikçi rahat söyleyebilirim yani.
Şimdi aslında İpek'le de konuştuk, sohbet ettik. Makarnanın özel bir unu var. Yani e, evet, biraz ondan bahsedelim ve sen aslında Özmen Un'la birlikte çalışarak o unu da geliştirmişsiniz.
E, teknik olarak da iki tane un var.
Şimdi İtalya'dan da alsanız bir kısmını, çoğu kısmı Özmen Un'dan geliyor.
Yani böyle şey düşünmesi lazım. İrmik unu veya sarı unu, nasıl bazen burada söylemek seviyorlar.
Evet.
Ee, çok e, böyle bir hafif bir un, nasıl söylüyor, çok kolay bozulabilir bir un. Hani nemden dolayı kolay küflenebilir. Ee, ondan dolayı çok dikkat etmesi lazım. Ee, biz İtalya'dan götürürken çok zorlandık kaç defa. Çünkü biliyorsunuz gelmeye kadar da risk var. Ee, ondan dolayı bizden Türkiye'de çok araştırdık. Ve şu anda Özmen Sarısı özellikle bir e, boyut olarak da kullanıyoruz. Ve aynı zamanda ben bir tane güçsüz un ihtiyacım vardı. Bazen Türkiye'de güçsüz unları çok fazla satmıyor. Çünkü kültürel olarak da güçlü ürünlere ihtiyaç var.
Daha güçlü, evet. Evet.
Hani baklava veya ne bileyim bazlama, katmeri, baya bir güç ihtiyaç var. Esnek ve güç ihtiyaç var. Ama makarna bir özellik var. Makarna tam tersi güçsüz un ihtiyaç var. Biz İtalya'da bu undan kurabiyelik un diyoruz. Çünkü kurabiyelik böyle gevreklikleri birazdan yaratıyor. Ek olarak da onlar beraberden çok teknik üzerinde çalıştık. Çünkü ne kadar mineraller varsa un içerisinde, ne kadar e, kül varsa o kadar e, taze makarna hızlı hızlı ve siyah noktalar yapıyor. Şimdi biz İtalya olarak evet ağırlık bir restorandayız ama biz de bir restoran, bir market, bir toptan satıcı, bir okuldan ve ondan dolayı bizim ihtiyacımız bir e, sürekli bir çok güzel sarı rengi bir makarna satmak gerekiyor.
Evet. Yakaladın o rengi, değil mi?
Ne zaman da beyaz un veya veya e, irmik unu biraz fazla kül varsa maalesef üçüncü, dördüncü günden sonra o makarna siyah noktalar yapmak başlıyor. Dolgulu makarna daha kolay oluyor çünkü nem o yani daha fazla yaratıyor.
Onu tutuyor.
Düşük bu nokta yani o zaman bize destek etti ve gerçi böyle biz üretim yaparken bizim makarna şu anda rahat rahat da bir hafta on gün böyle sapsarı kalıyor ve müşteri karşısında bizim yani şey oluyor yani bazen insanlar da yani sadece lezzet değil imaj var yani renk çok önemli.
Yani o İtalya'daki şeyi yaşatıyorsun sana.
O renkler yakalanırken bizim satışları daha ileri gidiyor. Müşteriler de daha mutlu, biz daha mutlu.
Öyle böyle kullanıyoruz.
Şahane, ne güzel. İşte e, böyle İpek de oradan ne güzel kalp yapıyor. O kadar güzel iki isim bir araya gelmiş ki e, ve ne kadar özenli bir çalışma olduğunu da burada görüyoruz tekrar. E, yani ben de işim olarak birçok markayla çalışıyorum ama artık gerçekten gönülden bağlı olduğum e, insanlarla iş yapmayı seviyorum ben de. E, Özmen Un'da da bu özenli çalışmayı görüyorum ve ne kadar çok araştırılmış, işte Claudio o İtalya'daki o unu yakalamaya çalışmış ve Özmen Un'la birlikte bu çalışmayı yapmışlar. Böyle baştan beri bunu söylüyoruz. Yani hani eskiden bir çeşit un vardı.
Evet.
Unla börek yapılırdı, baklava yapılırdı, işte kurabiye yapılırdı, pizza yapılırdı, her neyse her şeyi o unla yapardık. Şimdi çok fazla değişti her şey. Ve o değişimde Özmen Un bize şunu sağladı. Biz sürekli deneyerek aslında bu sonuçlara ulaşmaya çalıştık. Yani size nasıl bir reaksiyon veriyor yemek? Denersiniz, on kere pişirirsiniz, o yemekle pişersiniz ama Özmen Un bunu o kadar güzel ayırdı ki şu anda. Kurabiyelik un başka, baklavalık un başka ve gerçekten senin de katkınla şu anda pizza ve makarna unları da e, tam bir İtalyan mutfağına uygun hale geldi.
Evet, tabii ki. Ha, biz böyle unutmaması lazım. Hani e, buğday üreten doğan yeri Mezopotamya. Yani oradan kaynaklanıyor. E, ve iklimden dolayı yani bu çok doğru bir yerde üretmek için. Ve kesinlikle bu tecrübe bizim kan içerisinde kalıyor. Ve e, ben çok fazla böyle bir kültürel bulaşmak istemiyorum ama sonunda e, bin üç yüze kadar da Roman İmparator vardı ve bütün burada vardı. bin üç yüz, bin sekiz yüze kadardan Osman her tarafta İtalyan güneye kadar gitti yani. Bize şey, bir, bir kuzen kardeşler arasında bir yakınlık seviyesi var yani.
Yani bu topraklar evet. Var. Var, evet. Yani birçok medeniyete ev sahipliği yapmış topraklara sahibiz. O yüzden mutlaka evet yollarımız zaten kesişti, birbirimizle e, kültür alışverişi yaptık ve buğdayın zaten bulunmasıyla da tarihin seyri değişti. Yerleşik hayata geçtik hepimiz. O yüzden aslında köklerimize sahip çıkarken zaten o tanıdık hislerimizle birbirini buluyor diye düşünüyorum.
Evet.
Değil mi?
Evet evet yani gerçekten ben ne zaman e, yani Osman beraber çalışmaya başladık da en değerli bir şey onlar sürekli e, ileride ve araştırma ve Ar Ge yapanlar bizim için çok sıcak geldi. E, kesinlikle bence Türkiye'de bu dönemde bir başlangıç noktası özellikle ham maddeler olarak da çünkü daha ileride yolumuz var. Ama bu yolumuzda bizden beraber yaratmak gerekiyor.
Yani e, İtalya'da bütün üretenlere şu anda seviyesi çok da teknik ileri gittiler de. Türkiye'de hala bizim unları birazdan hangi ürünler üretmek için destek ediyoruz. Ama aynı zamanda insanlardan başka bir şey denemek istiyor. Örnektir bizim pizza, örnek Renata unu biraz da güçlü bir unu ve yöresel Napoli pizza yapmak için iyi bir pizza unu. Ama yarın bir pizza şef biraz da güçsüz unu yapmak istiyor.
Onu da yapıyor.
Belki belki daha fazla gevreklik, bir tane daha fazla hidratasyon ile yapmak istiyor, daha güçlü.
Evet.
O için de biz de şu anda bir tamamen bir temel toprak yarattık.
Oluşturuyorsun, evet.
Ondan sonra gelecek on sene bir daha yaratmak için. Çünkü böyle ihtiyacım var. Yoksa e, bütün piyasası aynı un kullanırken aynı bir un oluyor.
Her şey standart oluyor zaten.
Ve standart bir nokta kadar güzeldir.
Evet.
Çeşitleri çok daha güzeldir. Ve ben böyle seviyorum. Ondan dolayı onlar o kadar unlar varsa biz o unlar karışırken belki bazen başka bir şey yapabiliyoruz. Bu konuşurken ve iletişim kurarken onlar böyle görürken yeni bir şey yapabiliyorlar. E böyle oluyor yani.
Karşılıklı zaten, evet. O, evet.
Ya böyle olması lazım yani.
O yüzden sürekli aslında gastronomi e, gelişmeye gebe diyorum ben. Yani sürekli gelişmek e, zorundayız aslında. Kendimizi geliştirmek, araştırmak. Yani yoksa olduğumuz yerde kalırız ve işte bir şey yapamayız. O yüzden iyi ki sen bizim topraklarımızdasın. İyi ki varsın. Evet, çok seviyoruz seni Claudio. Ben bayılıyorum yemeklerine de, şahane yemekler yapıyor. Ee, dostluğunu çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki geldin. Çok teşekkür ederim. O kadar güzel iki isim bir araya gelmiş ki.
Teşekkür ediyorum. İsterseniz ben buradan gidelim bir iki tane pizza yapacağım ya.
Hadi yapalım. Hadi, hadi.
Biraz böyle başlıyoruz ya.
Hadi. Duramayız yerimizde çünkü, değil mi?
Dur dur dur.
Hadi gidelim.
Ben bunu çıkartacağım. Dur dur dur. Bu da kalsın.
Hadi yapalım. Gel gel.
Ben arkada koy.
O zaman Claudio'nun zaten ses bende kalabilir mi ses?
Ses kalabilir. Evet.
Ses kalabilir. Ses niye? Evet.
Daha fazla koy. Koy koy koy. Ya süper.
Hamurla başlıyoruz, öyle mi? Hamuru.
Evet evet tam buradan başlıyoruz.
Evet, şimdi Claudio pizza hamurunu yaparak başlıyor. Burada bize bence güzel püf noktaları da verecektir şimdi. Püf noktaları almadan olmaz.
Oo.
Burada daha önce şeflerimizin yaptığı hamurlar var. Yumurta koyacağız mı?
Biraz daha fazla un ihtiyaç olabilir.
Biraz daha un. Gel şef.
Şahane. Nasıl güzel mayalanmış. Evet. Ne kadar dinlenmesi gerekir sence yoğrulduktan sonra fırında bir hamurun?
Ya bu bu biraz şey olarak da yani bu biraz tariflere göre. He?
Değişiyor değil mi?
Tabii ki değişiyor.
Ama mayalanmasına bir zaman ayırmak gerekiyor.
Tabii tabii ama her şey şeye göre yani ihtiyaçlar aynen öyle.
Tarife göre değişiyor. İhtiyaca göre, oda ısısına göre, yaptığımız ortama göre, her şeye göre değişiyor.
Tariflere göre değişiyor. Bizim genel e, prosesten aşağı yukarı böyle bir gün yirmi dört saat aşağı yukarı çalışıyoruz. Çünkü e, içeride biraz tam buğday un kullanıyoruz. Birazdan böyle lezzet yaratmak için.
Claudio, sen Napoli'lisin. Peki Napoli pizzanın özelliği nedir? Napoli pizzayı diğer pizzalardan ayıran şeyler var tabii ki, değil mi?
Ee, ben şimdi bir margherita yapacağım. Okey. Sonra bak.
Napoli pizzanın özellikleri.
Napoli pizza özellikle şey var. Yani şimdi yöresel Napoli var ve modern Napoli var. Şu anda çok modern Napoli pizza çıkıyor. Şimdi yöresel Napoli pizza olarak da en büyük özel pişirme teknik. Şimdi herkes hamur olarak da düşünüyor ama pişirme en önemli bir şey.
Aa, çok önemli.
Napoli fırınları en az dört yüz elli dört yüz seksen derece, en fazla böyle seksen saniye doksan saniye pişirme gerekiyor. Daha fazla olmaması lazım. Çünkü hamur çok çıtır olmaması lazım ve o çok sıcak fırından dolayı
Yani yüksek ısı az süre.
yok, evet evet aynen öyle. Yüksekten dolayı hamur patlıyor aşağıda ve
Şahane.
ondan sonra çok hızlı nerede gidiyorum? Burada mı?
Evet, Claudio'nun elinden pizza yiyeceğiz şimdi.
Şimdi ikinci biraz mantarlı yapacağız.
İkinciye geçiyoruz değil mi? Evet, fazla yapalım.
İkinci yapacağız. Yok yok, bence mantarlı yapacağız, güzel.
Hamur çok çok yumuşak.
Evet, çünkü tabii fuar ortamında.
Vay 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 vay.
Aa, Elif'ciğim hoş geldin. Hoş geldin.
Hadi alkış, hadi alkış bu harika şeflere.
<laughs>
Bir kocaman alkış alalım. Woohoo! Ne haber? Ne yapıyorsun?
Enerji. İyiyim, sen nasılsın?
Biliyorsun bu ne yapacağız?
Gelsene böyle yanımıza, gel.
Bu açıyoruz. Sandviç gibi yapacağız.
Gel gel. Tabii ki gel.
Haydi dur. Nasılsın? Ya, şey, engel olmayayım şimdi size.
Yok gel gel gel. Hazır gelmişsin de güzel. Yanımıza alalım böyle.
Evet, ses.
Hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldin.
Ne haber, ne yapıyorsun?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, şahane. Sen geldin ne güzel yine. Böyle bir renk kattın hemen standımıza.
Teşekkürler. Ay teşekkürler.
Nem yok değil mi?
En sevdiğim firma. Gerçekten de hep bunlarını kullanıyorum.
Değil mi?
Bana da eve gönderiyorlar.
Oh şahane.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten e, Özmen Un hepimiz için
No, no.
Evet.
çok özel bir yere sahip.
Özmen Un'un hakikaten e, her şeyi yapabiliyorsun ve mesela ben pizzanın e, şeyini seviyorum. Hani pizza yaparken siz daha iyi bilirsiniz efendim. Hani açarken ya şey yaparsın ya, pizzayı açarken nasıl bir un kullanıyorsun?
Efendim Claudia işi.
Aa, ben iki tane farklı un kullanıyorum.
Hani şu mısır unu gibi olan.
Ne? Hayır hayır, ben irmik un kullanıyorum pizzadaki
Ha, irmik unu.
Sarı evet.
ama fırından başka bir un kullanıyorum aynı zamanda ve ekmek kullanıyorum.
Onu söyleme bak.
Pirinç un kullanıyoruz.
Ha, pirinç unu.
Evet.
Oo, enteresan.
Evet.
Ama başka bir neden var. Veya karışık kullanıyoruz.
Karışık kullanıyor.
Efendim merhabalar. Ben böyle e, fuarı gezerken pat diye daldım. Arkadaşlarımı görünce mikrofonda dayanamam.
Hemen sahneye aldık tabii ki seni.
Canım benim, teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Ne yapıyorsunuz?
Bugün pizza yapıyoruz Claudia ile. Bir sohbet ettik, güzel bir sohbetimizi yaptık. Şimdi Claudia mutfağa girmeden duramazdık tabii ki.
Evet.
Onu fazla oturtamadım. O yüzden Claudia şimdi buradaki ziyaretçilerimize çok güzel iki tane kendi elleriyle pizza hazırladı. Ne kadar kaldı arkadaşlar?
Evet.
Ne kadar sürede sonra yemeye başladık?
Ya güzel şeyler sabır ihtiyaç var.
Bir on dakika sonra burada pizza yemeye bekliyoruz sizi. Claudia'nın yaptığı, kendi elleriyle yaptığı pizzaları yemeye bekliyoruz efendim.
Aynen öyle.
Arkasından da baklava yersiniz mutlaka.
Ne diyorsun?
Baklava yedin mi Elif'ciğim?
Hayır yemedim. Nerede?
Lütfen Çelebioğulları burada. Ondan da baklava yemeni tavsiye ediyorum.
Tamam. Ben daha yeni geldim. Fuarı yeni geziyorum.
O zaman burada bayağı bir kalabalık.
Ben de yeni geldim.
Sen de mi yeni geldin?
otuz dakika önce geldim.
<laughs> Harikasın.
Ben üç gündür buradayım, ne güzel. <laughs>
<laughs> Yatak burada, biz göstermiyoruz.
Güzel dostlarımızı ağırlıyoruz.
Gece burada kalıyor. <laughs> Değil mi?
Ben üç dilim pizza istiyorum o zaman.
Ben eve gitmiyorum. Evet tamam.
Üç dilim pizza.
Üç dilim pizza Elif'e geliyor.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kolay gelsin diyorum.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Bay bay.
Evet Claudio'cum, ellerine sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben birazdan sonra mozzarella eklerim.
Evet, taze mozzarella ekleyeceğiz.
Çünkü şu an Napoli pizza mozzarella başlarken koyuyorsunuz. Çünkü hızlı pişiyor dolayı mozzarella yanmaz.
Evet.
Ama bu çok uzun pişirmesi lazım. Yani böyle sekiz dokuz dakika. Ondan dolayı önce on pişirme yapıyoruz. Ondan sonra mozzarella ekliyoruz.
Ne güzel bir püf noktası verdi. Bakın hani böyle peynir atarsınız ya üstüne aslında normalde pizza yaparken de biraz yanar, hamur çiğ kalır. O yüzden ilk önce biraz hamura sosuyla birlikte ön pişirme yapıyoruz. Sonra mozzarellaları yakmıyoruz.
Ve mozzarella, su da mozzarella olması lazım.
Eritiyoruz daha.
Yani gerçi pizza yapmak için. Yoksa böyle biraz çok kuru mozzarella olmuyor yani.
Evet. Olmaz. Güzel bir mozzarellamız olacak.
Olmuyor. Aynen öyle.
Bol sütlü ve sulu bir mozzarella.
Aynen öyle. <laughs> Az kaldı burada mozzarella eklemek için.
Sonra üzerine biraz böyle fesleğen, tam İtalyan dokunuşu yapıyoruz.
Aa, çok güzel şeydi. Şişiyor.
Ben İtalyan mutfağını çok seviyorum. Ee, Türk mutfağını da seviyorum falan ama İtalyanlar da böyle o beş yemek yemek seviyoruz.
<laughs> Sen, sen yemek yemek seviyorsunuz. <laughs> Konu bu.
Konu bu. Ama şunu çok seviyorum. Yani fesleğen, domates, zeytinyağı, e, hamur ve bu malzemelerle domatesle o beş malzemeyle o kadar muhteşem, o kadar e, aslında derler ya hani sade ve basit yapmak daha zordur. O yüzden bence İtalyan mutfağı benim e, bir e, numaralı mutfaklarımdan bir tanesi.
Çok daha zordur.
Bu kadar güzel, e, kusursuz ve basit yapabildiği için her şey.
Evet yani basit gözüküyor.
Gözüküyor işte, basit zor zaten.
Basit, basit gözüküyor.
En zoru o. Yani bir şey çok süsleyebilirsiniz, çok sos koyabilirsiniz. Çok güzel olur ama o beş malzemeyle çok muhteşem bir şey yapmak çok daha zordur.
Ben çeviriyorum.
Pizza. Pizza bence dünyanın en güzel yemeklerinden biri. Türk mutfağında mantı.
Ha?
Mantıyı seviyor musun Claudia? Bizde mantıyı seviyor musun sen?
Ha?
Mantı yiyor musun bizden?
Mantı çok seviyorum.
Senin de böyle Türk mutfağından sevdiğin yemekleri de öğrenelim. Of şahane. Şimdi mozzarella'ları koyacak.
Ha bir, bir tık daha.
Biraz daha mı olsun? Claudia, en sevdiğin Türk yemeği. Hadi bakalım.
Ya genellikle ben sebzeler çok seviyorum. Zeytinyağı, zeytinyağlılar çok seviyorum.
Of şahane.
Ispanak zeytinyağlı veya kerevit zeytinyağlı portakal ile çok severim.
Süper.
Balıklar çok seviyorum ama aynı zamanda sakatatlar çok seviyorum. Ne? Mumbar.
Sen de yemek yemek seviyorsun.
Mumbar.
En son Gaziantep'te yediğimiz yemekleri hatırlıyorum ben de.
Mumbar çok güzel.
Sabaha kadar yemek yemiştik o gastronomi.
Her zaman orada en tehlikeli etkinlikleri orada.
Her zaman. Ee, yani en tehlikeli etkinlikler gece.
Bir ay rejim, bir dakika boş. Yani böyle bozuluyor.
Evet, gece üçte ciğer yiyorduk galiba değil mi? O yüzden gerçekten Antep mutfağı e, böyle çok başka bir mutfak.
Olabilir. <laughs>
E, bütün mutfaklarımız çok güzel. Hepsi çok güzel.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çok da şanslıyız. Çok güzel bir coğrafya. İtalya çok güzel bir coğrafya. Türkiye çok güzel bir coğrafya. O yüzden çok da şanslı olduğumuzu düşünüyorum.
Hangisi? Burada.
Nasıl güzel kabardı hamur.
Ona sos koymadın değil mi Claudio?
Burada sade gibi, sandviç gibi yapacağız.
Oh süper. O zaman bir çıtır çıtır yani sürprizli pizzalar geliyor.
Daha çıtır çıtır.
Bir tanesi soslu, bir tanesi sossuz.
Tabii tabii.
Bakalım nasıl olacak?
Artık burada mozzarella koyabilirim ya.
Şahanesin. Şimdi peynir, mozzarella koyuyoruz üzerine. Bu ısıyla birazcık eriyecek zaten değil mi? Sıcakken koyuyoruz.
Yok, yok, biraz daha fırında gidiyor ama çok az.
Çok az.
Ben el ile kırılmak daha severim. Böyle bir gerçek gerçek lezzet yaratıyor.
Kesinlikle.
Bazen böyle kup kup bana biraz şey geliyor.
Katılıyorum sana. Kesinlikle.
Ya biz Akdeniz insanlarız ya. Biz o kadar Alman değiliz yani.
Ne güzel söyledin.
Yapacak bir şey yok.
Yani biz samimiyeti seviyoruz değil mi yemekte ya? Elimizle yapmayı seviyoruz. Ne güzel söyledin. O Akdeniz sıcaklığını mutlaka yaşamak istiyoruz. Biz de bazen tabii cımbızla falan koyduğumuz oluyor çekimlerde ama dediğin gibi e, her zaman böyle elinin hamuru karışsın derler ya yemeğe, o çok güzel bir şey.
Aynen öyle.
Şimdi çok az tutacağız galiba fırında.
Evet evet az kaldı.
Bu, bu kokular gerçekten siz de alıyor musunuz? Kokuyu almaya başladınız mı? Domatesin kokusu ayrı geliyor, hamurun kokusu ayrı geliyor.
Bir dakikada bu bıçak ihtiyaç var.
Claudio yaptığı için Claudio'nun enerjisiyle daha fazla, daha güzel bir koku geliyor buradan.
Ha? Yok şey şey burada keselim.
Pizza veriyoruz, sonra arkadan baklavaya gönderiyoruz. Claudio burada aynen.
Oo.
Diyoruz ki pizzayı yiyin, sonra Çelebioğulları'ndan hemen e, orada baklava ustamız da baklavasını yapıyor. Evet, şimdi bu sossuz olan çıktı. Bakalım ne yapacak Claudio.
Evet. Bana biraz ver.
Bu tereyağı mı sürdün üstüne böyle?
Bu bu çıtır yapmak için bir teknik var. Hemenden. Hemen de kesmesi lazım.
Sıcakken kesiyoruz.
Evet. Çünkü böyle nemi gidecek.
Şahane, şahane. Bu pizzanın adı nedir?
Valla ne istiyorsak. Biz bize farcita söylüyoruz yani dolgulu.
İtalyanca.
Evet, evet, evet.
Dolgulu pizza. Valla bu kokuya dayanamayacağım. <laughs> Şuradan acaba bir tane.
Sabır, sabır.
Yani böyle yaparken nem çıkıyor ve çok çıtır kalıyor. Ve çok güzel. Bu biraz kıracak.
Aslında içindeki nemi alıyorsun şu anda, değil mi?
Kapya biber var istersen.
Ne, ne var?
Hayır, nereye gitti bakayım ben onu.
Çok güzel kokuyor. Ne arıyoruz?
Şurada kapya biberim var.
Evet.
Ha, bu da kullanabiliriz. Biraz mesela kullanacağız.
Kaşar var istersen şey.
Ne?
Başka yok, kaşar var istersen.
Şey gibi bir şey var mı? Jambon gibi bir şey.
Ha, biraz pesto olsun.
Ha, pesto.
Bu da pesto büyük ihtimalle.
Beyaz pesto.
Bu?
Pesto.
Bu da pesto değil mi?
Sağında da var.
Ve e, İtalyanların dünyaya en güzel hediyesi pesto sos geliyor.
Ha, istiyor.
En sevdiğim soslardan biri olabilir pesto.
Ha, bak bak. Şöyle bir çıtırlık.
Şahane.
Çok güzel.
Ya çıtırlık ayrı, koku ayrı ve pesto sosla buluştu. Böyle bir lezzet patlaması yaratıyorsun şu anda. Mozzarella geldi. Sonra.
Burada biraz bekleriz. Sonra biraz fesleğen ekleriz.
Tamam.
Çünkü evet biraz daha ekleriz.
Ay bu aynı zamanda çok pratik bir tarif olacak. Değil mi Claudia?
Ya bu kadar güzel, bu kadar güzel elimizde şeyler varsa
Herkes akşamüstü böyle güzel tatlı tatlı. Şu anda da bir görsel şölen yaşıyoruz burada. Ah Claudia, ellerine sağlık. Şahane gözüküyor.
zor bir şey değil.
Yani bir yemek ilk önce öyle görsel olarak sizi doyurmalı. Sonra kokuyla gel gel demeli. Sonra doyduğunuzda da böyle yüzünüzde o güzel mutluluk olmalı. Claudia şu anda tüm aşamaları bize yaşatacak. Zeytinyağı istiyor musun üstüne birazcık?
O zeytinyağı, bu pesto.
Bol zeytinyağı, bol pesto. Hadi. Ha, bu pesto. Tamam. Olmuş şahane. Hala çıtırtı tabii ki geliyor. Evet. Claudia'nın nefis e, sandviç pizza mı diyelim bunu acaba? Sandviç pizzası var burada şu anda. Nefis.
Bak bak.
Evet, tatmak isteyenleri bekliyoruz.
İlk sende.
İlk bende. Hadi bakalım.
Bu, bu çıtırlık. Bak ilk bende.
İlk sende.
Öyle bir şerefe gibi yapıyoruz.
Hadi bakalım şef, ellerine sağlık. Çok teşekkürler.
Şahane.
Bunda bilerek biraz bekledik.
Ellerine sağlık. Evet, herkesin de yapabileceği bir tarif geldi Claudio'dan.
<laughs>
Yani çok pratik, böyle bütün yapın.
Elimizde ne var ile.
Hemen. Şahane. Zeytinyağı, fesleğen, domates ve hamur buluştu ve bir İtalyan şefimizin elinden geldi.
O bizim...
Adeta bizi İtalya'ya götürdü şu anda. Evet, hadi bakalım.
Bak bak bak. Bak, bak, gel.
Aa, en küçük, hani orada bir küçük var Claudio, onu da verelim.
Gel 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 gel.
Küçüklerden başlayalım. Nasıl, güzel mi? Beğendin mi?
Sıcak değil mi?
Çok sıcak değil mi? Yavaş, biraz yavaş yiyin çocuklar. Hadi bakalım.
Bu sende, ondan sonra yeter.
Tamam.
Size teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Biz de şu anda servis ediyoruz. Merak etme.
Claudio, biz çok teşekkür ediyoruz sana.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Özmen Onay böyle kırmadın, geldin bizi, ne güzel. Ee, iyi ki varsın diyorum tekrar. Ellerine sağlık. Hadi bakalım, Claudio'nun yaptığı muhteşem pizzaları yiyoruz.
Hoş bulduk.
Adeta İtalya'dayız. Tamam. Çok sağ ol, çok teşekkürler. Claudio'ya bir alkış lütfen.
<laughs>
Herkese afiyet olsun.
Teşekkürler.
O zaman biz de bir kahve içelim, ne dersin? <laughs> Kahve var mı?
Parçayı alalım.